Selam dostlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün Brawl Pass 3. sezon Star Park geldi. Ama biz 2. sezon yaz canavarı ödüllerini toplayacağız. Ben 67'ye kadar geldim. 4 tane ödülden yararlanamayacağız ama sorun yok. 67 tane ödül alacağız. Tabi bunları almadan önce bir şey söyleyeceğim. Nonolive'da her gün yayın açacağım. Açıklama kısmındaki linkten gelip yayınları izleyebilirsiniz isterseniz. Hadi başlayalım yavaştan ödüllerimizi almaya. Ödülleri almak güzel olacak çünkü karakterlerin seviyesi benim bayağı bir düşük. Ya çoğu düşük. Fazla karakter de yok. Artık kupa kasmak zor oluyordu. Hadi o zaman açalım, yeni karakterler çıkaralım. İlk büyük kutumuzda başlıyoruz. 37 altın. Biraz hızlı açacağım. Çünkü bayağı bir ödül var. Güzel. İlk karakterimiz Rico. Sevdiğim bir karakter. Savaş kutusuyla devam edelim. Brock, Bo. Bo'nun yükselmesi geldi. Güzel. 10 yeşil taş. Bunları toplayalım. Güzel. 3. sezonda biriktirebilirsem Brawl Pass'ı da alacağım. Ama şu an ücretsizlerden devam ediyoruz. Büyük kutumuz. Rico'nun yükselmesi gelmedi. Dynamike, Barley geldi mi yükselmesi gelmedi. Güzel. Savaş kutumuzda devam edelim. Dynamike'ın yükselmesi gelmiş. Büyük kutumuz seri açıyorum öyle. Fazla uzun sürmesini de istemiyorum. 50 altın güzel. Bir efsanevi bekliyorum ya. Bir değil 2-3 tane de gelse fena olmaz yani.
Allah'ım yavaş yavaş
Seri seri açıyorum. Güzel. Penny. Penny. Beklediğim karakterlerden biriydi. Kullanmak istiyorum çünkü onu. Hoşuma gidiyor. 210 altın Shelly, Colt, Penny yükselmesi geldi. Jesse yükselmesi geldi. Rico evet, ne geliyor? Jeton katlayıcı mı? Oğlum heyecanlandım ya. Güzel bir şey geliyor sandım. Büyük kutudan devam o zaman. Balık adam, Colt, Poco. Poco'nun da yükseltmesi gelmiş. Savaş kutusuyla da yola devam. 13 Shelly, Jesse. Güzel. Büyük kutu.
Barley. Shelly. Güzel. Neydi bu? Bibi. Bibi güzel. Destansı.
Sevdim. Rahat. Sarıyor.
10 yeşil taşımızı da alıyoruz. Kaç oldu? 20 oldu. Güzel. Çoğalıyor yavaş yavaş. Büyük kutu. Bull. Brock. Devam. Savaş kutusuyla
50 altın, Barley. <clears throat> Öksüreceğim, kusura bakmayın. Valla heyecan yaptım, dur. Büyük kutuyla devam. Colt, Nita, Jesse. Başka bir şey yok. 50 altınımızı alalım. Büyük kutumuzu serice açalım, sonra ardından mega kutu. Bu Brock. Bibi güzel, Bibi'nin yükselmesi geldi. Mega kutu açalım. 266 altın. Dynamike. Bo. Penny güzel güzel. Penny'den bayağı geldi. Hani ya buradan yeni bir karakter bekledim ama gelmedi, sorun yok. Savaş kutumuzu serice açalım. 20 yeşil taşımızı da alalım. Büyük kutumuzu da serice açalım. Barley. Bu da bir şey geliyor. Ne geliyor? Jeton katı. İyi ya, bunların gelmesi güzel. İş görür yani. 3. sezon ödüllerini kasmakta bayağı işimize yarayacak. Kısa sürede kasarız onun sayesinde. Şu an 400 bayağı seri açtım bu arada, iki tane. Bunu kime alsam? Bunu şey alacağım. Bibi alacağım. Aynen. Bibi alalım. Büyük kutuyla yola devam. Shelly, bu, Rico. <laughs> Savaş kutusuyla yola devam abi, hadi. Barley, Colt. Tekrar bir büyük kutu. Seri.
açtım ve mega kutu. Buradan güzel bir şey geliyor. Geliyor abi. Nita. Bo. Jesse. Dynamike. Colt. Geldi geldi. El Primo. Bu biraz geç çıktı ya. Bunun daha erken çıkması gerekiyor. Sorun yok. En azından çıktı. Bunu serice açalım. 100 altınımızı alalım. Savaş kutumuzda devam edelim. Seri açacağım. Bunlardan pek bir şey çıkmıyor. Bunu kim alsam, bunu şeye alayım. El Primo'yu alayım. Bir seviye. Onu yükseltelim. Büyük kutu. Bir şey geldi mi? Hayır. 10 yeşil taşımız kaç oldu?
Milyar 750 milyon. Sen milyar.
50 oldu. Güzel güzel artıyor. Büyük kutu. Barley. Bir şey geliyor. Ne geliyor? Güzel. Rosa. Kasacak yeni karakterler. Güzel oldu bu. Kupa yolundan da bayağı bir ödül alırız onlar sayesinde. O karakterleri kastıkça Bibi. Bibi ya. Bibi'nin bayağı bir yükselmesi geldi.
Büyük kutu. Evet, Rosa, El Primo, Colt. Mega kutu aynen. Buradan güzel bir şey gelir. Bakalım kaç yazdı? 5 yazdı. Gelmedi. Şansına küs. Penny, El Primo ve Piçki. Savaş kutusu. Bunu serice açalım. Buradan zaten bir şey beklemiyorum. 75. Bunu kime versem? Sırayla almak zorunda mıyız ya? Direkt şunu alsam oluyor. Onu en son döneceğim. Yeni bir karakter çıkarsa onun yükselmesinde kullanacağım onu. 10 yeşil taşımızı da alalım.
Mega kutuya geçelim. Gelmedi sanırım bir şey. Bibi geldi geldi. Ne geldi? Carl.
Mesela şu 75'i kullanmayalım. Yola devam edelim biz. Oo, neydi bunun adı? Jackie. Jackie sevdiğim bir karakter, güçlü bir karakter. Güzel, gelmesine sevindim. Bir de savaş kutusundan geldi. Dynamike. 200 altınımızı da alalım. Büyük kutumuzda yola devam. Mega kutu. 6 yaz, 6 yaz, 5 yaz. 5 yazınca çıkmıyor sanırım. Çıkıyormuş. Dur. Güç puanı güzel. Güzel.
10 yeşil taşımızı da alıyoruz. Büyük kutuyla devam ediyoruz. Bayağı bir yükseltme geldi ya. Oyun benim için şu an yeniden başlıyor bildiğin. Harbi yeniden başlıyor. Yeni karakterler baştan kasmaya başlayacağız. Hepsini dediğim gibi Nonolive'da yayında hepsini kasacağım. Ödülleri falan. Linkten gelebilirsiniz. Bayağı bir jeton katlayıcımız da oldu. Güzel. Büyük kutu. Bul. Büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu. Mega ver ya biraz. Bundan sonra mega geliyor. Karl'ın da yükselmesi geldi. Mega kutu 5 yazdı. Keşke 6 yazaydım. Ya o fark ediyor mu? Emin değilim. 5 yazınca da çıkıyor yani. Az önce çıktı. Yanılmıyorsam. Yanlış hatırlamıyorsam. 20 yeşil taşımızı alalım. Kaç olmuş? 90. Güzel.
Mega kutuyla devam. Şu karakter kartlarını almıyorum. Onu en sonda hangisinin seviyesi düşükse onu alacağım. Bu da benim bir strateji yani. Bu da benim stratejim kardeşim yani. Ne yapıyorum ya? Güzel. Ne geliyor? Jeton katlayıcı. Büyük kutu ve bitmiş ödüllerimiz. O kadar seri açtım ki bitirmişim ya. Harbi bitirmişim. 500 altınımızı da aldık. Ya keşke şu üçünü de tamamlasaydım. Ama tamamlayamadık. Sorun yok. Karakterleri bir yükseltelim. Sonra gelip şu diğer ödülleri de alırız. Penny 5, Bibi 5, Jackie 5. Güzel. Altınımız kaldı. Colt'u da yükseltelim. Shelly'yi de ve bunu da. Güzel ya. Bayağı bir geliştik. Bu sandıklar gelişmemizde bayağı işe yaradı. Kaç karakter oldu? 3, 6, 9, 12, 15, 18 karakter var. Ha, zaten üstte de yazıyormuş. Niye öyle saydım ki? Üçer üçer. Ama bayağı eksik karakterimiz var. Onları da çıkartırız umarım. Şöyle bir göz atalım. 69 gün 22 saat var. 30'da Coletta var. Ve 70'te de onun kötü Coletta kostümü var. Bunu büyük bir ihtimalle fullerim yani 70 hepsini alırım. 69 gün bile sürmez yani bunları almam. Kısa sürede bunun da videosu gelir. Güzeldi. Eğlenceliydi yani. Kutu açmak ki harbi eğlenceli ya. Oynamaktan daha eğlenceli. Oyun en eğlenceli yönü olabilir. En eğlenceli tarafı kutu açmak bence. Tabi O da biraz uğraştırıyor. Bayağı biriktirdim yani. Bayağı uğraştım çünkü onları biriktirmek için. Ama güzeldi. Her gün Nonolive'da da yayın açıyorum. Linki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Gelip oradan da izleyebilirsiniz. Çok eğlenceliydi yani. Benim için çok eğlenceli geçti. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay.